Dolven en yalın tanımıyla N S A I grubuna ait bir ilaçtır. Genel olarak ağrı kesici, iltihap giderici ve ateş düşürücü özellikleri bulunur. İlacın etken maddeleri ise ibuprofen ve psödofedrindir. Dolven ve Calpol arasındaki farklar ve dolven şurubu hakkında bilgiler. Dolven ve Calpol farkı. Dolven ve Calpol, çocuklarda ateş düşürücü ve ağrı kesici olarak kullanılan iki farklı ilaçtır. Her ikisi de etkili ilaçlar olsa da, farklı etken maddelere sahiptirler. Dolven, ibuprofen içerirken, Calpol parasetamol içerir. İbuprofen ve parasetamol, vücutta farklı mekanizmalarla ağrıyı ve ateşi azaltır. Hangisinin daha uygun olduğu, çocuğun yaşına, kilosuna, hastalığına ve doktora önerisine göre belirlenir. Dolven yüz miligram beş mililitre pediatrik şurup bu, dolven şurubunun standart dozajıdır ve genellikle çocuklar için reçete edilir. yüz miligram ibuprofen, beş mililitre şurup içinde bulunur. Dolven şurup ne işe yarar? Dolven şurup, ibuprofen içeren bir ağrı kesici ve ateş düşürücüdür. Çocuklarda ateş, baş ağrısı, diş ağrısı, kulak ağrısı, boğaz ağrısı, eklem ağrıları ve diğer ağrıların tedavisinde kullanılır. Bir ayrıca, çocukluk çağı romatizmal eklem hastalığı, juvenil artrit, belirtilerinin tedavisinde de etkilidir.